TYT denemesi 9'dayız. İlk sorumuz. İlk sorumuzda kütlesi 90 gram ve 60 gram şekil 1'deki türdeş KL küresel cisimlerinin kütle hacim grafiği şekil 2'deki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Bakın bu grafikten kütlesini biliyoruz, hacmini biliyoruz. O halde bunun DK'yı bulabilirim ben. DK'mız eşittir 12 bölü 4 3'tür arkadaşlar. DL'yi de aynı şekilde bulabilirim. DL'miz de 6 bölü 6'dan 1 çıkar. Şimdi K'nın kütlesi verilmiş. D eşittir M bölü V değil mi arkadaşlar? Burada K'yı ne bulduk biz? 3 bulduk. Kütlesi kaç? 90. O halde VK dediğimiz K'nın hacmi o halde 30 santimetre küp çıkar. Aynı şekilde L için bunu uygulayalım. L'nin öz kütlesi 1. Kütlesi 60. VL o halde VL'miz de 60 santimetre küp çıkar. K'nın hacmi L'nin hacminden büyüktür. Yanlış. K'nın hacmi L'nin hacminden küçüktür. Evet, doğru. L cismi K cisminden daha dayanıklıdır. Hayır, küçük cisimler hacim olarak tabii ki burada diğerlerine göre daha dayanıklı denir. Gördüğünüz gibi kesinlikle sorduğuna göre yarıçaplarını bilmiyoruz zaten. Hacmini biliyoruz. Çok da önemli değil. Biz burada dayanıklılık olarak bakın arkadaşlar, yani dediğim gibi küçük cisimler, hacimce küçük olan cisimler daha dayanıklı olduğunu biliyoruz. Ama burada K cismi daha küçük, L daha dayanıklıdır diyemeyiz. O halde B seçeneği cevabımız olacak. Evet, ikinci sorudayız. Eşit hacimli K ve M cisimleri ile eşit hacim bölmeli L cismi şekilde gibi gergin iplerle kabın tabanına bağlıdır. Öz kütleleri D ve 2D olan sıvılar türdeş olarak karıştırılırsa K, L, M cisimlerine bağlı olduğu iplerdeki gerilme kuvvetlerinin büyüklüğü ilk duruma göre nasıl değişir? Eşit hacim bölmeli derken bakın bu yukarıda V hacmi, aşağıda da V hacmi L var demektir L cismi için. Evet, eşit hacimli KM cisimleri diyor. O halde bu sıvılar karıştığı anda üstteki sıvının yoğunluğu D'den büyük olacak. Evet, buradaki ipteki gerilme kuvvetinin sebebi F kaldırma. Kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı çarpı G değil mi? Cismin hacmi değişmiyor ama sıvının yoğunluğu karıştığında D'den daha fazla olacak. O halde K'daki artar diyeceğiz arkadaşlar. M'deki de ise 2D'lik bir sıvı kaldırırken kaldırma kuvveti ipteki gerilmeyi oluşturuyor. Şimdi 2D'den daha düşük bir sıvı olacak. Çünkü yoğunluk D ile 2D arasında olacak. Yani 2D'den küçük, D'den büyük olacak yeni sıvımız. 2D'den küçük olunca buna uygulanan kaldırma kuvveti azalacak. O halde ipteki gerilme de azalacak. Fakat bu tam yarısı burada, yarısı yukarıda olduğu için L cisminin buna etkileyen kaldırma kuvveti değişmeyecek. Artar, değişmez, azalır şeklinde cevabımız A seçeneği olur arkadaşlar. Üçüncü sorudayız. Bir düşey duvara <clears throat> yatay olarak sabitlenmiş K, <clears throat> L ve M çubukları ile ısıca yalıtılmış dönebilen özdeş X, Y, Z küreleri şekli gibi yerleştiriliyor. K, M çubukların sıcaklığı 2 delta T. Buradaki bu kare arkadaşlar delta demektir. 2 delta T. Diğeri ise sadece delta T kadar artırılıyor. Şimdi boylar aynı. K ve M'nin özdeş oldukları için K ve M'nin boyları daha fazla artacak. Bakın böyle uzatayım. Şu kadar arttığını düşünelim. İkisinin de. Ama L'ninki delta T kadar artırıldığı için daha kısa boy olacak. Çünkü boyca uzama delta L eşittir L0 çarpı uzama katsayısı çarpı delta T. Buradan sıcaklıkla doğru orantılı olduğunu görebiliyoruz. O halde üstteki çubuk daha fazla uzayıp alttaki daha az uzayınca X iki yönünde dönecek arkadaşlar. Burada X üzerinde iki yönde diye yazabilirim. Y alttaki daha fazla uzayıp üstteki ortadaki daha az uzadığı için bu da bir yönünde dönecektir Y'miz. Z zaten tek yönde olacak. Yani iki yönünde, yani 2, 1, 2 şeklinde cevabımız C seçeneği olur. Evet arkadaşlar, dördüncü sorudayız. Doğrusal yolda aynı konumda harekete başlayan KL cisimlerin hız zaman grafiği şekilde gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Duruncaya kadar geçen sürede K cisminin aldığı yol L cisminin aldığı yoldan büyüktür. Çünkü K'nın altındaki alan L'den büyüktür. Hız zaman grafiğinin altındaki alan cismin aldığı yolu gösterir. Dolayısıyla bu ifademiz doğru. Duruncaya kadar geçen sürede K cisminin ortalama sürati L cisminin ortalama süratinden büyüktür. Arkadaşlar bu şekilde bakın ilk hızı var.
V. Son hızları 0 ise ortalama hızları V bölü 2 olur. V bölü 2 olur bakın. V bölü 2. Büyüktür değil, eşittir olacak. Duruncaya kadar geçen sürede KL cisimlerin ortalama süratleri eşittir diyor. Hatta ortalama hızları da eşit. Çünkü aynı yönde hareket ettikleri için onu da söyleyebiliriz. 1 ve 3 doğru. Cevabımız o halde E seçeneği olacak burada. Evet arkadaşlar, 5. sorudayız. Gerilimi 21 volt olan iç direnci önemsiz pillere 3, 6 ve 5 ohmluk dirençler şekil 1'de, gerilimi 8 volt olan iç direnci önemsiz pile de 5, 6, 6 ohm dirençler şekil 2'de gibi bağlanıyor. Buna göre şekil 1'deki ampermetrede geçen akım şiddeti şekil 2'dekiden kaç katıdır diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada uzun uzun denklem kurmaya gerek yok. Bakın şu iki nokta arasındaki potansiyel fark sıfırdır. Çünkü aynı, bakın gördüğünüz gibi eşit ve aynı kutuplar bir araya gelmiş. O halde burada da sıfır olacak. Bu tarafa geçen bir akımla bu tarafa doğru geçen akım zıt yönlü olduğu için bunların üzerlerindeki potansiyellerin şuradaki V1 ile buradaki V2'nin toplamı sıfır olmak zorunda. 1 eksi 1 artı olduğu için. O halde en küçük değerler verdiğimiz zaman buradan 2 amper, buradan da 1 amper geçtiği takdirde 6, 6, eksi 6, artı 6 topladığımızda 0 olacak. Demek ki buradan 2 amperlik bir akım geçtiğini kabul edebilirim. Şimdi geldim buraya. Bakın bunlar birbirine paralel. Buradan bağlanmış, bir de burası. Bunun ikisinin eş değeri ne olacak arkadaşlar? 3 ohm'a düşecek. Peki bu 3 ohm 5'e ne? Seri. O zaman R eş ne olacak? 8 ohm olacak. Vır'a bakarsak vır dediğimizde 8 volt I 8, I'mız da buradan 1 çıkıyor. Demek ki buradan da 1 amper geçecek. Buradaki bunun iki katı olduğu için cevabımız B seçeneği olacak. 6. sorudayız. Işık şiddetleri I1 ve I2, yani buradaki ifadeler, bakın düzeltiyorum, I1 ve I2 olan noktasal ışık kaynakları KL kürelerinin merkezlerine şekil 1 ve 2'deki gibi yerleştiriliyor. Işık akıları, ışık akı da arkadaşlar fi harfiyle gösteriliyor. Fi ile eşittir 2 tane fi K olacakmış. Ve ışık akısının formülü de 4 pi I'dan bulunuyor arkadaşlar. 4 pi I bakın. R falan yok.
Demek ki K'nın 2 katıysa buradaki I'dır. Burası bakın bu da 2I olmalı ki K'nın 2 katı olsun. I1, I, I2 de 2 olursa yani 4 bir sabit bir sayı. Akının 2 katı olabilmesi için akım da 2 katında olması lazım. I1 ışık şiddeti, I1 ışık şiddeti I2 ışık şiddetinden küçüktür. Doğru. X noktasında aydınlanma Y noktasındakinden büyüktür. Bakın X'i hesaplayalım. I bölü R kare. Y'yi hesaplayalım. 2I bölü 2R'nin karesi. Buradan 4 gelir. I bölü 2R kare der. 2R kare der bakın. O halde bu ifade daha büyük. X noktasında aydınlanma şiddeti Y'den daha büyüktür. Bu ifade doğru. Diğer o zaman yanlış oluyor. Cevabımız 1 ve 2 D seçeneği olacak. 7. sorudayız. Boyu 180 cm olan Ali çukur aynanın önünde şekildeki gibi durmaktadır. Ali'nin çukur aynadaki görüntüsü aşağıdakilerden hangisi gibi olamaz? Evet arkadaşlar, çukur aynadaki görüntüleri hatırlayalım. Eğer cisim merkezin dışındaysa görüntü cisime göre ters ve küçük olur. Merkezde ise eşit olur. Merkezi geçip odağa yaklaşırken görüntü yine ters ve büyük olur. Odağa geldiğinde sonsuz olur. Odağa geçtiğinde görüntü artık düz olacaktır. İlk kez bakın odaktan sonra düz olacaktır. Ve aynı zamanda da cisimden büyük olacaktır. Ve kesinlikle şunu söyleyebiliriz. Düz görüntü kesinlikle cisimden büyüktür. Gerçek görüntüler hep terstir çukur aynada ve cisme eşit, küçük ve büyük olabilir. Bakıyorum eşit olabilir. Bakıyorum küçük olabilir. Bakıyorum büyük olabilir, küçük olabilir. Ama sanal görüntü, bakın düz görüntü hiçbir zaman boyuna eşit olamaz. Kesinlikle büyük olması gerekir. E seçeneği, yani bu görüntü çukur aynada oluşmaz arkadaşlar.